Hepinize selam arkadaşlar. Ben Miami. Arkadaşlar, bu benim ilk videom ve video kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer güzel bir destek verirseniz bu hesabımı Sizlere çekilişe vereceğim arkadaşlar.
Chegou a hora.
Yani Alpa Play'e vereceğim. O da çekiliş yapacak. Arkadaşlar, <clears throat> bu benim ilk videom olduğu için kendimi tanıtacağım arkadaşlar. Ben Elmir. 15 yaşındayım.
Chegou a hora. Solta o som.
2005 doğumlu. Bir yan var. Ocak ayının biri yani. Yani Azerbaycan'da yaşıyorum. Oturuyorum.
Chegou a hora.
Evet arkadaşlar.
Solta o som.
Şimdi birinci en önce karakterleri geçelim. Karakterlerde Capella, Jota, Notora, Sani, Alok, Joseph, Laura, Rafael, Mark, Moko, Hayato, Caroline, Wukong, Clark Miguel, Antonio, Nikita Kelly, Andrev, Havva, Adem. Yani arkadaşlar, ilk önce bakalım, 8 elit pasımız var. Yani kasada kıyafetlerden de bakabilirsiniz. Old School, Old Legion'dayım arkadaşlar.
Chegou a hora.
Yani şimdi bir en önce bir kasaya girelim. Kasada gördüğünüz gibi böyle böyle kıyafetler, atölye kostümleri, MP40'lar falan var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabımız full hesap yani arkadaşlar. Bunu da çekilişe veririm. Ama sizin bunu desteğinizden bağlı yani. Yani destek verirseniz, güzel bir destek verirseniz onu da çekilişe yaparım. Bu kadar dediğim arkadaşlar. Yani böyle bunlar da var. Sonra bu da var. Elite Pass kostümü. Bu Mistik Mağaza kostümü. Bu da Elite Pass kostümü arkadaşlar. Bu da Elite Pass. Yani gördüğünüz gibi hesap full arkadaşlar. <clears throat> Neyse. Sizin de benim kanalımı seveceğinizden çok eminim arkadaşlar. Sizlere hesap çekilişi, elmas çekilişler falan edeceğim. Bu kanalımın ilk videosu olduğu için hala çekiliş yapmıyorum arkadaşlar. Ama ileride full hesaplar çekilişi gelecek. Yani bu sizin verdiğiniz abone sayesindeki desteğe bağlı arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi ya böyle göstereyim. Siz de sıkılmayın. Yani bu hesapta çok emek var. Bunu size çekilişe verebilirim. Yani o kadar verebilirim. Bir tane sihirli küp var içinde. 7 evrim taşı, yani bir tane çıkarırsam alırım. 975 tane bundan, 3 tane de bundan. Şimdi arkadaşlar koleksiyona geçelim. Koleksiyonda ilk önce silahlar. 3 tane M4A1'imiz var. En güzeli bu. AM'miz var. Bu güzel. Sonra en sevdiğim pompalı. Arkadaşlar, bu pompalı güzel olduğu için atölyeye basıp almadım yani. Yani sonra AK var. Çok güzel bu da. Sonra UMP ateş oranı 2, bu da güzel. O MP5 var bir tane. 5 tane M14'ümüz var. Skorlevemiz var. Yani güzel bir silah. Sonra MP42 tane var. Bu silahı ben çok seviyorum. Yani çok güzel bir silah. 2 tane tava, 3 tane pala. SKS en güzeli olan. Bu da en güzeli. M79 en güzeli var arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi yani hesap full. Hani hesabımın tanıtımını çektim. Bu da güçlü bir An94 40 40 40 vuruyor. Katana, alevli malevli katanamız var oğlum. 5 tane bombamız var. 1 2 3 4. En güzeli bence bu. Sonra 2 tane gardiyan duvarı var arkadaşlar. Sonra ifadelere selam, haha, kışkırt, alkışlama. 25 tane ifademiz var. 5 6, oyunun en güzel ifadelerinden 7 8 9 10 11. Bu arada arkadaşlar Joker'in kıyafetleri de var arkadaşlar. Yani görmediniz, onu göstermedim. Yani 8 elit pasımız var. Sonra bu var. Sonra selfie çektirme var. Sonra korsan bayrağı var. En sevdiğim. Para satma. Sonra bu. Bu da var arkadaşlar. Sonra neden of neden ifadesi. Havalı eller. Sonra da lasso ifadesi var. Arabalardan 3 tanesi kim var? Çantalarımız böyle. Evet arkadaşlar, çantalarımız gördüğünüz gibi böyle. Yani tek tek gösteremem. Değerli olanları göstereceğim arkadaşlar. Yani ölüm kutuları böyle. Yani kaykaylar böyle. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap full. Aa, bu da var. Yani arkadaşlar hesaba 200 Azerbaycan parası. Bir tane bir harf seçelim. Miami yok mu ya? Miami. Neyse, Alpha Play. Anı koyalım. Ne? Pinlerimiz bir tane var arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap full.
Chegou a hora.
8 elit açık. Yani bunları bir bakalım. Bunlara o petlerden ne var ya bunun ismi ne? Bunun ismi ne ya? Neyse ya. Sonra bu var.
Bunda da panda var. Sonra bu karta var. Bunu kuş bala. Bunu hepsini verdik.
Chegou a hora, solta o som.
Arkadaşlar şimdi başka ne göstermedim ya. Bir dakika.
Chegou a hora, solta o som.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuz bu buraya kadardı.
Chegou a hora, solta o som.
Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.
Chegou a hora, solta o som.
Sağ olun, selametle kalın.